Napolyon düşmanlarından kaçarken bir bakkal dükkanına sığındı. Düşman askerlerinden kaçan Napolyon, bir bakkal dükkanına sığınır ve kendisini saklamasını emreder. Bakkal, Napolyon'u tanır ve hayatını riske atma pahasına onu gizler. Az sonra gelen düşman askerlerine, "Az önce şuraya doğru koştu," diyerek onları başka yöne gönderir. Tehlike geçtikten sonra gelen muhafızlarla birlikte rahatlayan bakkal, Napolyon'a heyecanla, "Ölümle burun buruna olmak nasıl bir duygu?" diye sorar. Napolyon bir anda öfkelenir ve "Sen kim oluyorsun da bana böyle bir soru soruyorsun?" diyerek bakkalın kurşuna dizilmesini emreder. Gözleri bağlanan bakkal ölümle yüzleşirken bir yandan geri sayımın başladığını duyar. İçinden "Ne yaptım ben?" diye düşünür. Tam o anda biri göz bağını çözer. Karşısında Napolyon vardır. Gözlerinin içine bakarak gülümser ve şöyle der: "İşte böyle bir duygu."